Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Global Starlar ödül törenindeyiz. Şimdi yanımızda Simge Erçakmak var. Hoş geldiniz Simge Hanım. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük. Daha iyi olduk. Bu arada çok şıksınız. Parıl parıl parlıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Bu gece layık olmaya çalıştık diyelim.
Bu gece hangi kategoride ödül alacaksınız?
Fantazi ve ses san- e, fantazi ve arabesk sanatçısı ödülünü alacağım.
İlk ödülünüz değil diye biliyorum size çünkü birçok kez ödül vermiştik. Heyecanınız biraz daha azdır bu sefer herhalde.
E tabii ki alışıyorsun ama ne kadar olsa da yine heyecan oluyor tabii ki de. Evet evet. Dördüncü ödülüm. Daha projelerimiz devam ediyor. Şenay Hanım'ın e, sözleri kendisine ait, bestesini kendi yaptığım birçok eserinde imzam var. Kendi bestelerim, kendi yorumlarım da var. Söz müziğin kendime ait olduğu projelerim de daha devam ediyor. Bu yolda ilerliyoruz.
Bu gece seslendireceksiniz umarım içeride de.
Evet, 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 evet. İlk kez sevenlerimizle buluşacak. En kısa sürede de tüm platformlarda yayınlanacak. Güllerin Solsun isimli arabesk fantazi ve çalışmamız geliyor.
İnşallah dinleyeceğiz.
İnşallah.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Sizleri ödülünüzü almak üzere içeri uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
Sağ olun.
Yılın en başarılı fantazi arabesk kadın sanatçısı. Alkışlarınız Simge Erçakmak için gelsin lütfen.
Simge Hanım annemin şiirlerini seslendiriyor ve bu zamana kadar sayısız eseri var ve kendisi bizim için çok uzak yerlerden geldi.
Evet.
Simge Hanım hoş geldiniz. Yine her zaman gibi çok zarif ve çok şıksınız.
Çok zarifsiniz. Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Bu güzel geceyi organize edip bizleri bir araya getiren Enes Furkan Bilgiçli'ye ve Tuğba Hanım'a çok teşekkürlerimi sunuyorum. En değerli alkışlar Şenay Hanım'a gelsin diyorum. İlla ki herkesin ah ettiği yüreğinde birileri vardır. Bugünkü eserimiz tüm ah edenlere gelsin diyorum. Güllerin solsun diyoruz efendim.
Alkışlarla.
Yüzün konuşmasın dilin ebedi sussun. Dursaydın ne vardı bir kez sözünde, dinmek bilmez oldu yaşlar gözümde. Yakacak ne vardı sevda gözünde, adaletsiz kalbin atamaz olsun. Dursaydın ne vardı bir kez sözünü de, dinmek bilmez oldu yaşlar gözümde. Yakacak ne vardı sevda gözünde, adaletsiz kalbin atamaz olsun. Bitsin ve tükensin, son bulsun ömrüm. Tutmasın ayağın, kolun sürünsün. Genç yaşında belin eğri bükülsün. Gören şu gözlerin hiç görmez olsun. Bitsin ve tükensin, son bulsun ömrüm. Tutmasın ayağın, kolun sürünsün. Genç yaşında belin eğri bükülsün. Gören şu gözlerin hiç görmez olsun. Dursaydın ne vardı bir kez sözünü de, dinmek bilmez oldu yaşlar gözümde. Yakacak ne vardı sevda gözünde, adaletsiz kalbin atamaz olsun. Dursaydın ne vardı bir kez sözünü de, dinmek bilmez Oldu yaşlar gözümde, yakacak ne vardı sevda gözünde. Atan işsiz kalbin atamaz olsun. Atan işsiz kalbin atamaz olsun. Atan işsiz kalbin atamaz olsun.
Simge Erçakmak, Simge Hanım ne kadar güzel seslendirmişsiniz.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Elleriniz dert görmesin inşallah.
Tabii sözleri anneme ait değil mi?
Tabii ki Şenay Bilgiçli hanımefendiye ait.
Annem yazmıştı sözlerini, Simge Hanım da besteledi mi deniyor?
Bestesini yaptım ve yorumladım.
Bestesini yaptı.
Evet.
Yine çok güzel olmuş. Emeğinize sağlık. Ben ödülünüzü de takdim edeyim size.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir de aile fotoğrafı alalım o halde. Çok teşekkürler.